Cumhurbaşkanına hakaret. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın Cumhurbaşkanına hakaret suçlamasıyla gözaltına alındı. Andından eski bir konulması tedarik edilerek halkı kin ve düşmanlığı sevk suçu da keşfedildi. Bir daha varmış da dosyası hazırlanmaktaymış. Belli ki Cumhurbaşkanına hakaret etti diye bir had bildirme uygulaması. Temel sorun, Cumhurbaşkanına hakaret. Üstelik fiilin işlendiği Antalya ve Cumhurbaşkanının ikamet ettiği Ankara dururken soruşturmayı İstanbul Başsavcısının açması da dikkat çekicidir. Fransa'da da Cumhurbaşkanı partilidir ama bizdeki gibi bir sorun yok. Sarkozy, vatandaşların sinirine basan bir politikacıydı. Birkaç hakaret mahkumiyeti olmuş ama A İ H M'den dönmüştü. Hatta bazı Cumhurbaşkanına hakaret fiilleri genel hakaret hükümleri çerçevesinde işlem görüyor. Ayrıca Cumhurbaşkanları bu kadar günlük politik kavgaların içinde değiller. Fransa'da Cumhurbaşkanı partili ama sistemde kuvvetler ayrılığı bulunduğu için hem yargı bağımsız hem vatandaş Cumhurbaşkanını her şeyin sorumlusu olarak görmüyor. Bizde ise yargı kararlarından dolayı Erdoğan eleştirilere maruz kalıyor çünkü yargı üzerindeki kuvvetli etkisi biliniyor. Bunu Venedik Komisyonu son raporunda da belirtti. Bağımsız ve tarafsız mi? Bizde yargı, C B sisteminden önce çıkarılan üç kanun ve bir K H K ile iktidar tarafından büyük ölçüde yeniden kadrolaştırıldı. Göreve almalarda mülakatların nasıl işlediği biliniyor. Avrupa Konseyi'nin en yüksek hukuk kurumu olan Venedik Komisyonu daha iki bin on altıda Avrupa hukukunda devlet başkanlarına hakaretin ya özel suç olmaktan çıkarıldığını ya da bu suçun hapis cezası içermeyecek biçimde sadece en ciddi sözlü saldırılarla sınırlı tutulduğunu belirterek Türkiye'de cezalandırma fetişizmini eleştirmişti. G B sisteminde H S K tamamen iktidarın tercihine bağlı hale getirildi. Göreve almalar, mülakatla olduğu gibi hakim ve savcıların mesleki kariyerleri, yükselmeleri veya te'dip edilmeleri bu H S K'nın elindedir. Dahası, bu iktidar soruşturma aşamasında hakim ve savcılara emir ve talimat vermeyi suç olmaktan çıkararak niyet beyanında bulunmuştur. altı yüz kırk beş sayılı kanun, hakaret hukuku konusunda Otorite Doçes Deya Sinan Kocaoğlu, Hakaret Suçu adlı akademik kitabında, yargı görevlilerinin tarafsız olabilmesinde atanmalarının partizan olup olmamasının önemini şöyle anlatır. Ülkemizin partizan elemeye dayanan hakim ve savcı istihdamı modeli değişmeden, dünyanın en mükemmel kanunlarını bile alsanız, bunların bu uygulama ile istenen sonucu vermeyeceği açıktır.
İşte sorun bu. Kanunlarımız değil, uygulama. Binlerce dosya Türkiye'de Cumhurbaşkanına hakaret suçları yılda birkaç yüz düzeyinde kalırken, iki bin on dörtten sonra, özellikle de Ç B sistemine geçtikten sonra hızlı bir artış yaşanmaktadır. iki bin on dörtten iki bin yirmiye kadar Cumhurbaşkanına hakaretten yüz altmış bin kişi hakkında soruşturma, otuz beş bin kişi hakkında ise ceza dava açılmıştır. Sonra Adalet Bakanlığı bu verileri örtmek için Cumhurbaşkanına hakaret suçu ile devletin egemenlik alametlerine hakaret suçlarını birleştirerek tek başlık altında yayınlamaya başladı. Buna göre her iki suç grubunda sadece iki bin yirmi üçte yargılanan sanık sayısı on beş bin yüz doksan birdir. Soruşturma sayısı çok daha yüksektir, ben ulaşamadım. Ortada bir terslik, demokratik hayatın olağan akışına aykırı bir problem olduğu açık. Sorunun iki kaynağı bellidir. C B sisteminde iktidar partisi genel başkanının cumhurbaşkanı olarak günlük siyasetin kavgalarında yer alması, yargı bağımsızlığının da hayli gerilemiş olması, nitekim iktidar partisi genel başkanının muhalefet hakkında söylediği sözler, muhalefet tarafından ona söylendiğinde Cumhurbaşkanına hakaret soruşturmasına konu oluyor. Sistem, sorunu halbuki kanunumuzda Cumhurbaşkanına hakaret düzenlemesi partisiyle ilişkisi kesilmiş, böylece devletin ve milletin birliğini partiler üstü kalarak temsil eden parlamenter Cumhurbaşkanı içindir. C B sisteminde partili Cumhurbaşkanı için üstelik müstesna bir gayretle uygulanıyor. Bu ağır bir sistem sorunudur. M H P'li Fethi Yıldız ne düşünüyordur? Bir hukukçu olarak şunu da belirteyim ki, Özdağ'ın tutuklanması yanlıştır. Sözlerinde suç yoktur. Gerek Özdağ'ın Cumhurbaşkanı hakkında, gerek Ekrem İmamoğlu'nun başsavcı hakkında söylediklerinde suç yoktur. Bakalım yargıda nasıl sonuçlanacak?